Bölümle karşınızda bugün beraber Red Ball 4'ün ikinci bölümünü çekeceğiz. Hemen lafı uzatmadan şöyle bir giriş yapalım. Yine oyun reklamını veriyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir durdurmak zorunda kaldım. 9. bölümden devam ediyoruz. Açılsın bir. Video çektiğim için biraz kasıyor olabilir. Bu yüzden özür dilerim. Diyorum. Gerçekten çok kasıyor. Arkadaşlar bu niye kasıyor bilmiyorum. Burada ne yapacağız? Şuraya. Ha, burada yol varmış. Arkadaşlar yine durdurmak zorunda kaldım. Gerçekten çok özür dilerim. Şunu iteceğiz. Buradan da bu yıldızı aldık. Arkadaşlar kasıyor. O yüzden yavaş yavaş yapmaya çalışıyorum. O yüzden sen niye yavaş yapıyorsun derseniz video kasmasın diye. Neyse. Şunu da şöyle alalım. Şöyle. Heh. Ya bu bölüm çok gıcık bir bölüm arkadaşlar. Şöyle. Ya kardeşim. Ya arkadaşlar bu ne biçim bölüm ya? Böyle bölüm olmaz olsun ya. Niye böyle bir şey yaptık? Biz az önce niye onu yapmıştık ya? Ya bu nedir ya? Son anda kurtardım. Bu düşüyor mu? Aynen. Hoppa. Tamamdır arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bunu da yaptık. Hadi kardeşim hadi. Ya ben de düştüm. Hadi. Ya bu nedir ya?
Bak. Oradaki yıldızı alamadık arkadaşlar. Şöyle. Heh. Onu arkadaşlar ben video dışı falan alırım. Böyle geçemediğimiz bölümünü falan ben video dışı yaparım. Yani bir yıldız falan, iki yıldız falan alamadığımız bölümleri yaparım arkadaşlar video dışı. Niye? Siz sıkılmayın. Hoppa. Tamam. Onu aldım. Aldım ama öldüm. Arkadaşlar gerçekten arkadaşlar videoyu durduruyorum. Canım dolduğunda tekrar başlatırım. Lan bassana şunu. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şunu da şuraya koy kardeşim. Nereyi deliyorlar ya? Matkap sesleri de hiç bitmiyor. Hı, geçti arkadaşlar. Tamamdır. Kaçıncı bölümdeyiz? 12'deyiz galiba arkadaşlar. Tekrar bunu oraya iteceğim galiba. Ha, anladım. Hızlı ol ya. Lan. Şimdi kardeşim bir durur musun? Tamamdır. Ya. Arkadaşlar onu ben sonra alırım. Hop. Hadi yol. Hadi git. Ben de arkandan geleyim. Gerizekalı. Öl lan.
Ölmüyor. Ölsene. Neyse ya. Yine oyunun reklamı veriyor. Gel kardeşim. Gel güzel kardeşim. Gelmiyor. Şu an arkadaşlar şuradan da buraya. Şuradaki yıldızları alalım. Tamam. Şöyle buraya mı çıkacağız biz? Arkadaşlar oluyor. Hop. Hadi. Hop. Hop. Yap şunu. Heh, yaptık arkadaşlar. Şu gitsin mi? Lan. Şöyle de gidelim arkadaşlar. Şuna hop. Tamam. Ha, anladım. Anladım arkadaşlar, tamam. Şöyle küçükten vuracağız buna. Ondan sonra bunu buraya çıkacağız. Buradan şu yıldızı da alalım. Buradan buraya atlayacağız ama olmadı. Lan. Heh, yaptım. Yine mi bu böyle şöyle bir itme mevzu. Şöyle bir iteceğiz galiba arkadaşlar. İtme mevzusu var. Gel. Gelmeyin. Hop. Arkadaşlar şu an Tembel Oyuncu grubu YouTube'da 3 kişiyiz. Bir ben, bir Efe var, Efe diye bir çocuk var. Yani çocuk derken benim bir arkadaşım. O da video çekiyor. Bir de Mert var. O da genellikle video düzenlemelerde falan var ama o da video çekecek. Yani o da video çekiyor.
Ama en çok ben çekiyorum arkadaşlar. Neyse. Oo arkadaşlar boss'la karşılaşacağız. Boss. Hadi gidelim bakalım. Boss bu mu? Gel bakalım. Lan. Ne yapacağız? Vurdum. Bunu şöyle vuracak mıyız biz bunu? Yok. Ha. Arkadaşlar yorulduğunda vuracağız. Tamam. Tamam anladım. Mevzuyu anladım ben. Heh. Şimdi yoruldu. Tekrar gelsin bir. Gözü kırmızıyken arkadaşlar vuramıyorsunuz. Yeniliyorken vurabiliyorsunuz sadece. Kolaymış. Ha. Bunları da mı getiriyor lan bu? Gel gel. Başka adamın kalmadı mı lan? Oh, önüme attı. Hoppa, az daha da yiyordum arkadaşlar. Oo. Tamam lan. Biri gitti. Heh tamam. Oy. Tamam. Hop. Hadi. Yemiyor değil mi vurmaya? Hadi. Gelsene. Öldürdük arkadaşlar. Evet. Bitirdik arkadaşlar bu işi. Atladı. İkinci yerdeyiz arkadaşlar. Ama yumurtaları var. Kadın mıymış lan bu? Neyse arkadaşlar. Bunu sonra yaparız. İkinci ormanın derinliklerine geçtik. Burası artık diğer videoya gidecek. Neyse arkadaşlar. Tembel Oyuncu yeni bir bölümle karşınıza çıkacaktır. O zaman kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.